Spor Koray'la golünü buldu. Orta geldi, defanstan sekti. Dönen top Denizli Belediyesporlu oyuncuya çarptı. O üzerine gelen topu kalesine, kalecisine göndermek istedi. Kaleci Gökhan ellerinin altından kaçırdı. Topla buluşan Koray, ben idmanların en başarılı oyuncusu demiştim sizlere. Balıkesirspor'un ara transferde aldığı oyuncu demiştim. O Koray, Balıkesirspor'un bugün Denizli Belediyespor karşılaşmasında ilk golünü atan oyuncusu oldu sevgili spor severler. Tekrarlıyorum. Denizli Belediyespor önünde bir sıfır öndeyiz. Golümüzü Koray attı. Port'un gurur kaynağı Akoto Çavlan, Afiyet Ahmet Çavlan, Yırcalı Şirketler Grubu, Şentaş Madencilik Erhan Ortaköylü, e, Aydoğan Nalburiye, Kulaya, Emekyan Duygu Soba ve Hisarpen bugünkü karşılaşmada Balkes'e başarılar diliyor sevgili spor severler. bir sıfır öndeyiz. Golümüzü yirmi altıncı dakikadan yirmi yedinci dakikaya giderken Koray attı. Koray'ın güzel golü. Orta geldi. Uzaklaştırmak istediler. Defansa çarptı. Kaleci Gökhan'a gidiyordu top. Gökhan beklemiyordu. Orada tam kale çizgisinin önünde, altı pasın önünde Koray topla buluştu ve topu filelere gönderdi. Yine Balıkesirspor'un baskısı var. Onur Acar Hüseyin Ateş'e ama Onur Acar'a yapılan hareketin <clears throat> faul olduğunu belirtti. Faul yapan oyuncuları ise Emrah, doksan dokuz numaralı formasını giyen Emrah faul yaptı dedi maçın orta hakemi. Balıkesirspor e, Denizli Belediyespor karşılaşmasında bir sıfır öndeyiz. Muhammed Reis'in atışı kullanmak için topun başında ölü toplarımızın hepsini Muhammed Reis kullanıyor. Önümüzdeki hafta Balıkesirspor'un e, Ankara'da Kızılcahamam maçı var. Hemen Muhammed Reis orada ceza sahasında dört oyuncumuz var. Ben açık farklı galibiyet bekliyorum bugün. Muhammed Reis'in ortası arka direkte kaleci Koray yine topu kornere çeldi. Ee, Gökhan kornere çeldi. Koray dedim, özür diliyorum. Ve Balıkesirspor dokuzuncu kornerini kullanıyor. Ne kadar üstün oynadığımızı da ilk dakikadan sonra dokuzuncu korner ne kadar üstün oynadığımızı da görün. Hüseyin Kar, Hüseyin Kar korner atışı için topun başında Balıkesirspor e, Denizli Belediyespor'un da skoru bir sıfır yaptı. Orta geldi arka direğe doğru, vuralım, vurduk. Yandan avut. Topa vuran oyuncumuz Rıza'ydı. Yani Koray golü attı da ben neden gol atmayayım diye e, ikinci stoperimiz de gol atmak için e, topun başına gitmişti güzel ortadan ve golümüz olmadı. İkinci golümüz olmadı. Rıza'nın kafa şutu yandan avuta çıktı. Kaleci Gökhan avut atışını kullandı. Çok güzel uzaklaştırıyoruz. Ee, Onur'la ikili mücadele Ertuğrul. Ertuğrul'un kazandığı meşin yuvarlak Ertuğrul'un ayağının altında hemen o yanına Hasan Hatipoğlu'na verdi. Hasan Hatipoğlu Balıkesirspor'un e, sezon başından beri en istikrarlı oyuncularından biri. Onun pası Onur.
Onur'un pası. Muhammed'deyiz, Muhammed'deyiz. Koray golümüzü atan oyuncu sevgili spor severler. Balıkesirspor'un ara transferde renklerine kazandırdığı oyuncu. Onur Rıza'ya verdiği pası hemen Denizli Belediyespor kazanıyor Süleyman'la. Süleyman'a Onur'un faul yaptığını belirtiyor maçın orta hakemi sevgili spor severler. Onur özür diliyorum hocam dedi. Hem Süleyman'dan hem de maçın orta hakeminden faul atışını kullanmak için topun başına Ömer Çuğ gidiyor Denizli Belediyespor'da. Ömer Çuğ topun başında, ileride üç oyuncu var Denizli Belediyespor'dan. Emrah'a doğru uzun bir top, kaleci Ahmet Şahin bu topla çok rahat aldı. Hemen el kaşıyla Ertuğrul'a güzel bir pas. Ertuğrul yanı başında Onur Acar. Onur Acar, onların presi var şimdi. Onur Acar kaleci Ahmet Şahin'e. Ahmet Şahin Hasan Hatipoğlu'na uzun bir pas. Aferin. Orada Ertuğrul kazanıyor meşin yuvarlağı yanında Hasan Hatipoğlu. Hasan Hatipoğlu ayağıyla düzeltti. Pasını Ahmet Şahin'e verdi. Ahmet Şahin ileriye doğru gönderdi. Ömer'le kesmek istiyorlardı ama meşin yuvarlağı Caner'le kazanıyoruz. Caner şimdi Ertuğrul'la e, Hüseyin Kar'la yer değiştirdi. Caner sol açığa, Hüseyin Kar sağ açığa geldi. Sevgili spor severler. Caner sen benim yerime geç Hüseyin'e, ben de kendi yerime geçeyim dedi Caner. Tekrar sağ bekindeki yerine geldi. Faul atışı kazandı Denizli Belediyespor, dakika otuz iki, bir sıfır öndeyiz sevgili Balıkesirler. Balıkesirspor bir, Denizli Belediye sıfır. Golümüzü Balıkesirsporlu Koray attı. E, defanstan seken top tam altı pasın önünde Koray'la buluştu. Koray topu filelerle buluşturmayı başardı ama ilk dakikalarda da otuzuncu saniyede de onların Hüseyin Ateş'in kazandığı meşin yuvarlak e, Hüseyin Ateş arkadaşı Süleyman'dan gelen pasla topu ceza sahamıza girdi, şutunu çekti. Ahmet'in altından geçti top. Direği yalayarak avuta çıktı. O da onların en önemli hataydı. Çağrı ile gelişen bir Denizli Belediyespor hata. Uğur Kapısız ikili mücadele Muhammed'deyiz. Muhammed'deyiz Çağrı. Çağrı Uğur Kapısız. Uğur Kapısız Caner ve top taçta, taç atışını Denizli Belediyespor kullanacak. İki kırmızı beyazlı ekibin mücadelesinde Balkesler bir sıfır önde, Denizli Belediyespor ise bir sıfır mağlup durumda. Uğur Kapısız eski bir Balıkesirsporlu. Uğur Kapısız'ın pası Balıkesirspor ceza sahasına doğru. Süleyman'la buluşmadan önce <clears throat> Balıkesirspor Onur'la buluştu. Uğur Kapısız vuruyor ama Uğur Kapısız'ın yakaladığı top kaleye şut çekmek istedi. Top avuta gitti. Rüzgar altında oynuyor Denizli Belediyespor. Biz rüzgarı arkamıza almamız nedeniyle avantajdayız. Balıkesirspor'da yedek kalecimiz Olcay, yedi numara Mustafa Şen, on yedi numara Özcan Dağ, on sekiz numara Ali İşleyen, yirmi üç numara Deniz Vural, otuz üç numara Mehmet Ballı ve altmış numara Ali Akburç bugün Balıkesirspor'da forma giymek için yedek bekleyen oyuncularımız. Tekrarlıyorum. Balıkesirspor faul atışı kazandı. Hüseyin Kar'ın uzun atışı e, Caner'e doğru. Caner'den önce Çağrı, Çağrı'nın kısa düşen topu kaleci Gökhan ikinci hamlede Ali Öztürk'ün önünde topu yakalamayı başardı. E, kaleci Gökhan'ın kısa düşen bir yumruğu vardı. İkinci hamlede kaleci Gökhan almayı başardı. Golümüzü atan oyuncumuz Koray Degaj'la birlikte yakaladığı Meşin Yuvarlak ve Çağrı. Denizli Belediyespor'un oyuncusu Çağrı'nın ileri doğru gönderdiği topun maçın yan hakemi taçtan geldiğini belirtti ve Balıkesirspor kapalı tribünler önünden taç atışını kullanacak. Hemen taç atışı kullandı. Ali Öztürk, Muhammed Reis, ama Muhammed Reis'in offside pozisyonda olduğunu belirtti. Sonradan bayrak kaldırdı maçın yan hakemi. Balıkesirspor şu ana kadar dokuz korner atışı kullandı. Dakika otuz beş, ilk yarının bitimine on dakika var. Balıkesirspor sıfır, Denizli Belediyespor sıfır. Hemen e, atışı kullandı.